Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Özel grubumuz için, Telegram grubumuz için ise katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim ve yayınımıza başlayalım. Arkadaşlar on bin iki yüz bandı bizim için çok önemli demiştik. Dünkü kırılımda teknik olarak kırmış olsak da üstünde en az iki kapanış yapılırsa bu bölgenin kırılmış olabileceğini kabul edeceğimizi söyledik. Çünkü teknik analiz bunu gerektiriyor, bunu söylüyor. Bugün on bin iki yüzün üstüne atmış olsak da dün, bugün tekrar on bin iki yüzün altına sarkarak on bin yüz on bin doksan dokuz civarında kapanış gerçekleştirdik. Ana yapıda henüz bir bozulma yok. Şimdi saatliklere döndüğümüz zaman bunu da net bir şekilde görürsünüz. Ana yapıda bozulma olmamış, yani bozulma olma, e, olmamasına rağmen bu bölgenin çok güçlü olması hasebiyle geri çekilme olabilir mi? Teknik anlamda bu mümkün mü? Onu saatliklerde baktığımız zaman daha iyi bir şekilde anlarız. Burada gördüğünüz gibi on bin iki yüz bandı bizim için çok güçlü bir hat. Yaklaşık beş aydır burayı kıramıyorduk. Temas sağlamış olmamız çok olumlu olmakla beraber e, olası geri çekilmelerde tekrar bu üst bandı deneyecektir. Belki yarın da deneyebilir veya bu hafta içinde denemelere devam edebilir. O problem değil. Teknik olarak biz on bin iki yüzün üzerine tutunamadık şu an itibariyle, yani bugün itibariyle tutunamadık. Ama geri çekilmelerde hala sınırlı geri çekilmeler bekliyorum ben ve bu hattın e, kırılıp yolumuza devam etme potansiyelimiz var ama önce bir geri çekilme. Bu geri çekilme nerelere kadar olabilir? Şimdi saatlikte buna bakalım. E, dün söylemiş olduğumuz on bin iki yüzün üzerinde iki günlük kapanış yapmış yaparsa eğer bu hattın kırılacağıyla ilgili e, bilgi bugün maalesef red yemiş oldu. Yarın duruma göre tekrar e, eğer aşarsa bir daha bu konuyu değerlendiririz. Şimdi kıymetli dostlar, saatlik grafiğimize döndüğümüz zaman saatlikte bugün içerisinde şu hatta bir temas sağladık. Bakın burası bizim için çok önemli. Ve biz buraya temas sağladık ve gün içerisinde buradan bir e, tutunma çabası içine girdik. Burayı kırdırmadılar. Yani hafif altına sarksa da bu bölgede kapanışımız oldu. Sadece dikkat edeceğimiz şu, burada bir, burası, burayı komple iki, üç ve dördüncü temas kabul edersek aslında tam şurada tam temas olmadı ama şurası aslında tam. Bakın teknik olarak burası aslında şurada tam gelse de tam temas olmadı. Yarın burayı kontrol edeceğiz arkadaşlar. Teknik olarak bu bölgenin altında kapanışlar başlarsa biraz sıkıntı yaşarız. Rakam olarak da on bin yetmiş, on bin seksen, siz on bin elliyi direkt baz alın. Çok önemli değil. Yani on bin elli, on bin altmışın altında kapanışlar başlarsa bu hattın kırıldığını kabul edeceğiz ve daha aşağı gelme potansiyeli doğacak.
Ama şöyle bir şey var. Burada olası bir tepki, yani şimdi biz ne dedik? Tam sınır hattında olduğumuz için tepki gelme potansiyeli de var. Oldu ki bir tepki verdik. Tepkide durum ne olur? Tepkide tam olarak durum şu arkadaşlar. Bizim üst bandımız, bakın alt bandımız burası artık. Burayı kabul ederiz eğer bir tepki gelirse. Üst bandımızda on bin iki yüz seksen bandını kabul ederiz. Şurası eğer tepki bir tepki gelirse bu gelecek tepkinin arkadaşlar bu bandı geçmesi çok çok önemli. İster buradan dönsün arkadaşlar, ister böyle bu şekilde tepki alıp dönsün on bin iki yüze kadar, on bin iki yüz seksen, on bin elliye kadar fark etmez. Şu hattı geçmediği sürece burada yönümüzün aşağı dönme potansiyeli çok yüksek. Burayı geçemeyip tekrar gelirsek burada bir fincan kulp oluştururuz. Bu yapı da arkadaşlar bizi şu şekilde eğer böyle bir şey oluşursa, yani yukarı ihtimal bizi dokuz bin dokuz yüzün altına, yani dokuz bin sekiz yüz yetmişlere kadar bir geri çekilmeyi sağlayabilir. Yani şunu söylüyoruz biz. Bu bölge tutmazsa zaten gene buraya gelecektir. Bak, saatlik yapı tutmazsa gene en güçlü destek hattı şurası arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüz elliye kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bakın burası güçlü destek hattı. Eğer yarın on bin elli on bin altmış hattını kırarsak aşağıda iki yüz puanlık bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bu da bizi dokuz bin sekiz yüz dokuz bin sekiz yüz elli bandına getirebilir. Burası kırılmayıp tepki versek de gelebilecek tepki on bin iki yüz yetmiş beş on bin iki yüz seksen hattının üstüne atıp kapanış yapmadığı sürece gene aşağı geleceğiz. Yani kısacası on bin iki yüz yetmiş beşin üstüne atmadığımız sürece bundan sonrası için arkadaşlar bizi, e, maalesef aşağı verecekler. Salınım gelecek. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani on bin iki yüz seksen hattının üstüne bundan sonrası için atmadığımız sürece net bir şekilde aşağı geleceğiz. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü size dün ve ondan önceki gün ne demiştik? Hatta bu yorum yapınca arkadaşlar eleştirmişti. Ben özellikle şu hattın kırılmayacağını, bu takozun çalışacağını söylemiştim biliyorsunuz. Yani benim beklentim bu takozun çalışması yönündeydi. Hem cuma günü hem de pazartesi günü bu tepkilerde kesinlikle mal alınmaması gerektiğini bizim hem özel gruptaki arkadaşlara söylemiştik hem de size söyledik. Burada kanıp da mal almayın. on bin iki yüzün üzerine net yerleşmeyi bekleyin. on bin iki yüzün üstüne yerleşeceğimizde bugünkü hareketle anlayacağımızı söyledik. İki günlük kapanış. Bunu e, sürekli takip eden arkadaşlar bilir. Buradan itibaren mal almayın dedik. Yani benim on bin civarındayken biliyorsunuz şu bölgedeyken Perşembe akşamı da mal almayın dedim. Çünkü takozun aşağı kırılacağını söyledim. Ama ne oldu? Perşembe akşamı gelen haberle Cuma günü sert aldılar. Ve hafta sonu cumartesi, cuma günü bankacılıkla ilgili e, muhasebesi e, bilanço ile ilgili karar gelince arkadaşlar e, ne oldu? Otomatikmen çok sert aldılar. Hafta sonu da Suriye ile ilgili gelişmelerden kaynaklı e, bank, Cuma günü bankacılık, hafta sonu da e, demir çelik ve çimento önderliğinde e, çok sert bir alım geldi ve bu takozlar yukarı doğru kırıldı ama bugün bir haber olmadığı için bugünü sattılar. Yarın yarın muhtemel şurasını kırma potansiyelleri var. Eğer kırarsa daha da aşağı sarkabiliriz. Ne oldu? Bizim buradaki takozda ısrarla uyardığımız mal almayın dediğimiz arkadaşlar, yani bu bölgede inşallah almamışlardır. Bu tepelerden mallanmış da olabilirler. Böyle bir potansiyel var. Çünkü diyelim ki dün almadılar. Şey, Cuma günü mal almadılar. Pazartesi günü eğer mal almışlarsa kesinlikle tepeden aldılar. Onu söyleyeyim. Ve şu anda zarardılar o arkadaşlar. Uyarımıza uyan arkadaşlar, hiçbir şekilde mala girmeyen ve bugünkü kapanışı bekleyen arkadaşlar kârdadır diyebiliriz. Burada tek bir şey söylüyorum ve hisselere geçiyorum. Yeni mal alımı için kesinlikle on bin iki yüz seksen hattını bekleyin. Burayı aşarsa tamam, yönümüz artık on bin yedi yüz on bin sekiz yüze kadar yukarı net bir şekilde diyebiliriz. Bu gelmediği sürece, çünkü on bin iki yüzün üstüne attık, tekrar altına attık, tekrar üstüne atıp özellikle son zirveye geçersek yönümüz tekrar yukarı ve emin adımlarla devam ediyoruz diyebiliriz. Oldu ki on bin iki yüz yetmişin üstüne atamamışsak burada dokuz bin sekiz yüz ellilere kadar, dokuz bin hatta dokuz bin yedi yüzlere kadar şuralarda olabilir. Bir geri çekilme şu an için söz konusu diyebiliriz. Buralarda mal almadığınız için geri çekilmede mal alabilirsiniz. Bunu net bir şekilde e, söyleyebilirim. Şimdi endeksle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Çünkü e, şey net arkadaşlar. Hemen sormuş olduğunuz hisselerle hızlı bir şekilde başlayalım. Dinçer Darıçalı, Bahri Gezer, Cihan Bey teşekkür ederiz. BİMAŞ denmiş. Hemen ilk başta BİMAŞ'a başlayalım arkadaşlar. BİMAŞ bakalım. Arkadaşlar BİMAŞ'ta yukarı hareket hala devam ediyor. Ben burada beş yüz elliyi bekliyorum. Buradaki kısa yapı hedefimiz beş yüz elli arkadaşlar. beş yüz elli bizim kısa yapı hedefimiz. Bugün de yeşil. beş yüz elliye kadar yukarıda bir marj var diyebiliriz. Ahmet Çimbaş teşekkür ederiz. Göltaş çimento denmiş. Göltaş bugün net bir şey var. Aslında burada bir Tobo var. E, Tobo'nun hedefi e, beş yüz yetmiş beşler. E, ama şunu da yapabilir. beş yüz, yani bugün çok yüzde altıya yakın çok sert bir geri çekilme var. Bu geri çekilmeye rağmen burada satış devam etmezse arkadaşlar bu Tobo'nun hala çalışma potansiyeli var mı? Yani dört yüz yetmiş dört yüz seksen bandı dört yüz yetmişin altına sarkarsa e, burada bu yapıyı bozabilir. Aksi halde yukarıda hala bir marjı var. Dönerse e, beş yüz kırk beş ve üstünde beş yüz yetmiş beş yüz yetmiş beş hedefi hala geçerli diyebiliriz. Yani dünkü hareket maalesef Göltaş'ın dengesini bozdu. Çünkü Saint Bayır teşekkür ederiz. Mümin Küçük, Süleyman Süleyman, Mehmet Topal, Bülent Yazıcı, Hasan Çilek, Çiçelek. Teşekkür ederiz. Polho denmiş. Polho'ya bakalım. Ya Polho bana göre daha yeri ve zamanı var. Onu söyleyeyim. Yani bu yapı en azından kaşları on üç on dörtleri geçecek ki bir ala dönüşsün. Saatliklerde güzel bir tepki vermiş ama tepkinin devamı gelmemiş. Ee, bugün kırmızı. Yani dönebilir de çünkü e, şurada hızlı tepki vermiş. E, güçlü direnç hattı. Bakın şu yapı yani on dört hatta on üç on dörtleri geçecek ki şu hattı geçsin. Bakın burası komple bu kağıtta şurası çok ciddi bir direnç hattı. Yani burada on dörtleri falan geçecek ki kağıt rahatlasın. Yoksa oyalar arkadaşlar. Bakın neredeyse bir yıldır bu hatta. Yani bir al yapısı yok, onu söyleyeyim. Güvenli değil benim için şu an için buralar. Buralarda uğraşacağıma bu kağıt on dört on beşleri geçtikten sonra alırım, daha güvenli olur diye düşünüyorum. Tabii karar sizin. Forte, Forte de aynı. Arkadaşlar altmış sekiz altmış dokuz bandını geçerse ancak şu an için bir yapı yok maalesef. Saatlikte bir yapı var ama o da güvenli değil. Saatlikler çok güvenli olmaz. Sinika arkadaşlar. Sinika'da saatlikte bir al yapısı var. altı yüz yirmi altı hedef. Bakalım görecek mi arkadaşlar? altı yüz yirmi altı Ferdi Bey. Süleyman Bey teşekkür ederiz. Enka denmiş. Enka bugün kırmızı mı? Evet. Bugün çok fena kırmızı. yüzde dört. Enka'da e, elli ikinin altına sarkarsa saatlikte aşağı doğru bir ivme başlatabilir. elli iki bandına dikkat. Enka'da elli iki arkadaşlar. elli ikinin altında burası biraz sıkıntı yaratır. Kale kim? Dün çok sert yukarı, bugün çok sert aşağı. Ya Kale kim otuz altıyı geçene kadar biraz uğraştıracak gibi duruyor. otuz altının üstünde tekrar yukarı döner. Yani maalesef insanları yukarıdan mallandırdılar gibi duruyor. Cengiz Bey teşekkür ederiz. Alkar denmiş. Alkar'a bakalım. Olumsuz arkadaşlar.
bin yüz yirmi beş en kötü buraya geçecek. bin yüz otuz pardon. bin yüz otuz. Pegasus. Pegasus bugün ne yaptı? Yapı kötü demiştim. Israrla uzak durun demiştim. Evet, dediğim gibi oldu arkadaşlar. Yapı kötü. Bu yapı sıkıntı yaratır arkadaşlar. Yukarı tepkilere kanmayın. Bakın şu tepkiyi ısrarla sordunuz. Şu yapı çok sıkıntılı ve bu tepki çok sıkıntılı dedim. Bakın tek mumda adamları aldım. Bak tek mumda arkadaşlar. Tek mumda neredeyse beş günlük mumu kapsadı. Yani bu yapı çok tehlikeli bir yapı. İnşallah yani Pegasus'ta bir sıkıntı var. Onu söyleyeyim. Yani ne sıkıntı ne bilmiyorum ama bunu grafikten görebiliyorum. Burada iki yüz kırk beş iki yüz kırk altıyı geçene kadar ben buradan bu kağıtta uzak durulması taraftarıyım. Çünkü şu bölge aşağı kırılınca endeks yukarı gittiği halde bu kağıt aşağı geldi. Satmaya devam ettiler. Bakın burada bir yapı var ve tepki çok kötü. Ve tek mumda dört beş günü kapsayan bir yapı. Dikkatli olun derim. Ee, yukarıda iki yüz kırk beş iki yüz elli bandını geçene kadar Pegasus'tan bence bir süre uzak durmak gerekiyor. Yani hızlı alımlar yaparlarsa bilemem ama şu andaki bu yapı çok sıkıntılı. Art G Z'ye arkadaşlar kırk ikinin üstüne atması lazım. En yakın al noktası şu an için bu, ha-, bu haliyle olumlu bir kağıt değil. kırk iki kırk üç şuralar geçecek ki mayınlı alandan geçsin. Bakın şuralar komple direnç. Şu kağıt komple şurası direnç attı. Buranın üstüne atacak ki ancak yukarı hareket başlatsın. Arkadaşlar dün çimentolara atlayanlar varsa bugün maalesef hepsi altında kalmış gibi duruyor. Bugün hep çimento soruluyor. Olumsuz. Yani yapı güzel ama dünkü hareket olumsuz. Yani yapı şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Yani çok sert yukarı aldılar dün. Gereksiz bir yükselişti. Bugün de o aldıkları malı maalesef istiyorlar. Ee, burada şunu söyleyebiliriz. on yedi on sekizleri geçerse bu kağıtta yukarı yönlü ciddi bir hareket gelebilir. Aksi halde e, buralarda sürülmeye devam gibi görünüyor. Fade. Bakın Fade'de şu yapı sıkıntılı olmakla beraber saatlikte yukarı yönlü bir hareketi getirme potansiyeli var. Yani on altı elli on yedinin üstünde yukarı bir hamle gelebilir. Şu saatlikte şu yapı güzel bakın. Şu yapı güzel ama devamı gelir mi? Onu bilemiyorum. Yapı güzel. Ana yapı biraz sıkıntılı. Yoksa şu son oluşturduğu yapı güzel. Buna göre yukarı almaları gerekiyor. Burada Tobo'ya benzer bir yapı var. Ergun Akkoyunlu, Koray Bey, Hasan Dağ teşekkür ederiz. Gübre ve ne demiş?
Arkadaşlar gübrede yukarı hamle devam ediyor. Benim gübrede beklentim üç yüz. Şuradaki çanak hedefi bakalım gelecek mi? Kanal üst bandı. üç yüze kadar alma potansiyelleri var. Medical Park'ta durum nedir? Medical Park bir grafikte bir sıkıntı yok. beş yüz on hedefi var. Necip Yorulmaz gıda, yani ben dün sıra hangisine gelir demiştim. Ee, bir önceki rallide holdingler, bankalar, Xbank ve Bilişim ve hava yolları vardı. E, şu anda gene bankalar öncülüğünde e, gayrimenkul yatırım ortaklığı, bu holdingler gene nispeten iyi. E, son şeyde de çimentolar, demir çelik ön plana çıkabilir belki demiştik. Necip Yorulmaz da gıda sektörü de olabilir demiş. Teoman Bey, Kudret Bey, Ertuğrul Bey, Ülkü Hanım, Serkan Bey teşekkürler. Froto. Froto'da durum nedir? Froto'da durum olumsuza evriliyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Froto'da durum evir, olumsuza evrilecek gibi duruyor. Bu yapı biraz sakat. Şu hedefine geldi. Bakın şurada ufak hedefine geldi. Şimdi biraz sıkıntıya sokuyor Froto. Haberiniz olsun. Burada bir e, obo görüntüsü var arkadaşlar. Omuz baş omuz görüntüsü var. Bence dikkatli olun. Aşağı basacaklar gibi duruyor. Turkcell. Arkadaşlar Turkcell'de yapı güzel ama devamı gelmiyor. Yani şurada bir dönüş sinyali var. Özellikle yüzleri geçene kadar dikkat edin. Yani yapı güzel olmakla beraber şurası güçlü direnç hatları görüyorsunuz. Bakın şu hat çok güçlü. Burayı kıramadı bir türlü. Sonra burası geldi. Yani yatayda çok fazla direnç olan kağıtlar. Bak şurası gibi bir hızlı yükseliş burada olmaz. Çünkü bayağı bir e, yapıları kırması gerekiyor. Yatayda çok fazla direnç var. Yapı güzel olmakla beraber direnç çok fazla. Ertekin Bey teşekkür ederiz. İhsan Bey İstanbul'a selamlar. Ak G R T. Arkadaşlar Aksigorta'da e, yapı bana göre çok güzel. Yukarı hamle devam edebilir mi? Bakın ben Aksigorta'yı bu şekilde bekliyorum. Burada şu geri çekilmeleri ısrarla alım yönünü değerlendirin demiştik. Alabilen almıştır, onu bilemiyorum artık. Özellikle sekiz seksenin üstünde on iki seksenlere kadar yukarıda bir yapı var diyebiliriz. Cumali Bey teşekkür ederiz. Cumali Bey Banvit demiş. Banvit'te durum Ya bu yapı biraz sıkıntılı bir yapı. Cumali Bey. Yani şu yükselen hat kırılmış. Ee, şurası altında kapanışlar yapmış. üç yüzün altına sarkarsa bu kağıt çok sıkıntı çıkaracak gibi duruyor. üç yüz. Dönerse bir şey diyemem ama siz sadece üç yüze dikkat edin. Binho. Binho'da hareket devam. Benim buradaki beklentim saatlik hedefim şurası. Bakalım gelecek mi? üç yüz doksan altı. Teknik olarak şu saatlikte üç yüz doksan altıyı bekliyorum. Burada da çok fazla şey var. Çok fazla yatayda sıkıntı var. Arese. altmış bir altmış ikiyi geçene kadar bu kağıtta bir şey beklemem. Güzel yapıydı, verdiler. altmış ikinin üstüne atması lazım. Kardemir'de dünkü chat yükselişi bugün verdi arkadaşlar. Büyük bir kısmına. Bakalım devam gelecek mi? Yani şu ufak yapı hala yukarı yönlü hareketin devam etme potansiyeli var. Karabük Demirçelik orta vadede kırk beş beklentim var arkadaşlar. Şu anda kağıt yirmi yedi yirmi sekizlerde. Ana yapıda bir bozulma yok. Dünkü sert yükselişin düzeltmesi diyebiliriz. Trel arkadaşlar Türkiye ilaç denmiş. Türkiye ilaç maalesef şu yapı bozuldu. Aşağı doğru satış devam ediyor. on yedi elliler tutmazsa daha da devam edecek gibi duruyor. Yani olumlu değil Cengiz Bey, bence biraz uzak durun. Timosan arkadaşlar yüz yirmi dördü geçmesi lazım Aksekil'i. yüz yirmi dört. Pardon, Mert Can sormuş. yüz yirmi dört. Aksekil Çimsa'nın grafiğinde yani bugün e, ciddi bir geri çekilme olsa da grafikte bir bozulma yok bana göre. Yani bana göre otuz sekizin üstünde olumlu. otuz sekizin üstünde Çimsa'da sıkıntı yok. Akkol denmiş. Arkadaşlar Akkol'de yapı olarak iki tane hedef vermiştik. Burada bir fincan kulp benzeri vardı. Kulp hedefi geldi. Fincan hedefi dört yüz on bölgesi. Gelir mi bir şey bakacağız. Yapı kredi denmiş. Ya şu bölge çok güçlü. Bakın bugün sert bir geri çekilme var Yapı Kredi'de. Güçlü direnç hattına geldiği için şu bölge çok güçlü arkadaşlar. Yani şuraları geçse buralar gelecek. Yani otuz üç otuz dört şu band çok güçlü direnç hattı. O yüzden geri çekilme normal. Mavi kırılana kadar bence günlükte bir sıkıntı yok ama mavi kırılırsa burada bir aşağı doğru sarkma gelebilir. Haberiniz olsun.
Akçansa, Akçansa arkadaşlar. Şu önemli hattı geçseydi mükemmel bir yapı. Bu sefer kağıtta iki yüz altmış üçleri hedefleyecektik. Hala bence geri çekilmeler bu kağıtta ben alım yönlü olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. yüz doksanın üstünde iki yüz altmış hedefi var diyebiliriz. Yani yapı olarak hiçbir bozulma yok, onu söyleyeyim. Yani bugün çok sert satmış olmalarına rağmen. Arkadaşlar şişe de benim için şişe daha çok yolu var yani. Yani buralarda daha çok oyalanabilir bu kağıt. Bir dönüş, henüz net bir dönüş sinyali yok. Saatliklerde var. Ona bir şey demiyorum ama günlükte daha bu kağıtta yol var. Günlükte yol var. Bakın şu hattın, yani burada kırk dörtlerin üstüne atması lazım ki yukarı yönlü bir hareketi başlatabilirim. Şu bölgeyi görüyorsunuz. Burası çok güçlü. Yani şurayı tutunacak, yukarı doğru alacaklardı ondan sonra. Yoksa mevcut haliyle biraz zor. Yani burayı kırdığı için, şu çok güçlü direnç hattını kırdığı için bu kağıtta, yani şu bölge çok uzun süre direndi, en sonunda kırdığı için yukarı gitmekte zorlanıyor. Yoksa kağıtların durumu biliyorsunuz. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.